Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dur kardeşim.
Happy birthday.
Bugün sizinle en güzel en güzel şeylerimizi paylaşacağız. Ama aramızda hiç kimseye söylemeyin, tamam mı?
Evet, sür.
Şimdi şimdi sizinle izlemeye başladıysanız bildirimleri açın ve videoya abone olun. Çünkü bu bunu iki kere yapıyorduk. Bir tane daha istemişsiniz ve bir tane daha yapacağız ama bu sefer farklı. Benim en sevdiğim şey hayatta oynamak ve oynamak ve kardeşlerimle zaman geçirmek. Okulda da arkadaşlarımla ve parkta oynamak. Ben ben en çok ye, yemekte makarnayı severim. Sonra kuru fasulyeyi severim. Her şeyi severim ben. Karım sen ne seviyorsun? Söyle.
Seviyorum.
Ne seviyorsun?
Happy birthday içici.
Onu söyle. Happy birthday olmaz. Söyle.
Happy birthday, happy birthday.
Hayır karım. Sen de yemeklerde ne sevdiğini söyle.
Um, şekerli yıldız.
Hı. Onun tadı çok güzel değil mi?
Hı hı.
Bir de bu arada biz ben okulumda oynamayı çok severim ve kardeşlerimi de okulda gezdirmeyi severim. Ve ve kar, ve kardeşim hep yaramazlık peşindedir okulumda. Ve ve ben ve ben okulumda üstelik çok severim okulumu. Sonra da bazen okulumda kalkamayınca geç kalırım ve ve on üç yüzünden erken kalkmak zorunda kalırım ve ve bu yarada neremde çıktığını söyleyeyim size. Bu yaram, dur karım bir in şuradan, in.
Tamam.
İn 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 in, in hop. Hala bebek gibi davranıyor. Ve burası da bir yeri çarpmıştım ve mandalina yediğimde olmuştu. Bir de mandalina yerken buram çok acıyor ve yerde arkadaşımla çekirdek çitlediğim için buram öyle olmuştu. Onun için yara olmuştu buramda. Git bir kardeşim getir. Ve hala kardeşim bebek gibi davranıyor ve kendi yatağına ve kendi yatağında yatmaya çok korkuyor. Hep benim yanıma gelip benim yanımda yatıyor. Abisinin yatağı niye çok yumuşak diyor ve niye çok soğuk diyor.
Ben de niye söyleyeyim mi diyorum. Hiç yatağımı üzmüyorum diyorum. Tırmanmıyorum diyorum. O da çok çok ya ben, ben niye tırmanıyorum o zaman, ben de tırmanmayayım da benimki de olsun diyor. Sonra da geçen gün de oldu işte. Daha kötüsü oldu. Çünkü artık kardeşim yatağında daha çok zıplıyor, iniyor, zıplıyor. Onun için böyle oldu.
Yay.
Gel kardeşim. Artık kardeşime de benim yatağımı hediye ettim. Bu da Uğur'un yatağı. Şurada bir yerde Uğur'un yatağı var arkadaşlar. Şunlar da bizim yaptığımız resimler. Arkadaki gördüğünüz resimler.
Şu bebek resimlerimiz.
İşte evet. Onlar da benim herhalde bebek resimlerim. Karım bir çekil. Koca kafanı da çek. Yok, iyi misin? Kalk, bize bize ne yapacağını göster.
Ay. Bu benim Sonic kafam.
He tamam, anladık. Ve arkadaşlar hala kardeşim çok komik şeylerle bizi güldürmeye çalışıyor. Ama hiç gülmüyoruz. Niyeyse bilmiyorum. Bizi güldürmeye çalışıyor. Gitsin. Ya yalama. Ne pislik şeysin. Evet arkadaşlar.
Yok ya baka.
Biraz sinirleniyorum bunu.
Baka. Baka.
Asma. Flash'ın orada kaldı. Güzel oldu mu?
Baka.
Yatağını hediye ettim. Göster kardeşim hele yatağını. Bir git göster. Eyvah. Özür dilerim. Ee? Karin göster bakalım gidip. Göster. Bir göster yatağını.
Burası.
Hayır. Şurası. Şurası.
Şurası.
Yok burası da. Evet. Bakın arkadaşlar kardeşimin yatağına. Bakın. Kardeşimin üstelik kendi kendine bir